Çalışıyorum gerçekten, hani biraz böyle muhabbetin şey gibi de ilk etaptaki başlangıç kısmının. Göreve başladığım ilk gündü Sayın Kaymakamımızla beraber Gökçeada programı yaptık. Arada programlar yaptık maalesef hem hava şartları sebebiyle hem zaman zaman Çanakkale'de yaşadığımız olaylar sebebiyle programımız bugüne geldi. Ama bugün de çok güzel Gökçeada'mıza nefes getiren, getireceğini umduğumuz güzel bir projeyle sizlerle bir arada olmanın ben de sevincini yaşıyorum. Gökçeada ve Bozcaada Tarımsal Kalkınma ve İskan Projesi Bakanlığımızın yürüttüğü 2015 yılından beri bir proje. Bu kapsamda Bakanlığımızın Yükseköğretim Genel Müdürlüğü'nün finanse ettiği ve Tarım Orman İl Müdürlüğümüz tarafından yürütülen bu proje kapsamında bugüne kadar adamıza birçok çalışmalar yapıldı. Çeşitli fidanlar, enginar fidesine kadar ve birçok meyve fidanı dağıtımı bugüne kadar gerçekleşti. Yine bu kapsamda ilçemizde bir kesimhane yapımı, şu anda ilçe müdürlüğümüzün binası ve arkadaşlarımız için lojman inşaatı şu an devam etmekte. Yine zeytinyağı dolum tesisi, bal dolum tesisi, Şirince ve Uğurlu arasında gerçekleşen kapalı sulama sistemi gibi birçok çalışma bakanlığımızın bu projesi kapsamında yapıldı ve sizlerle birlikte inşallah çok daha güzel projeleri birlikte imza atacağımıza ben inanıyorum. Gökçeada ve Bozcaada çok coğrafi açıdan çok şanslı bir konumda. Çünkü iyi tarım ve organik tarım açısından gerçekten elverişli bir doğaya sahipsiniz, altyapıya sahipsiniz. Bu konuda da bakanlığımızın ve arkadaşlarımızın çok güzel, çok kıymetli çalışmaları yapılmış. Bu kapsamda biz bu çalışmaları daha da artırarak inşallah organik tarım ve iyi tarım açısından da adamızı daha geniş ve daha alan olarak daha geniş, daha çeşitli bir aşamaya getirmek istiyoruz. Yine bugün sizlerle beraber 2000 adet fidan dağıtımı, bu 2000 adeti umru cinsi karadut, 1000 adet sakız ağacı ve 150 adet de incir fidanını birazdan sizlere dağıtımını gerçekleştireceğiz. Ha, bu projenin amaçları nedir ya da sonuçları nedir? İlk önce tabii ki bizler Tarım Orman Bakanlığı olarak ve özellikle bu yılı üretim yılı, üretim yüzyılı olarak kabul ederek üretimi arttırmak. Ama bunu yaparken de aynı zamanda katma değeri daha yüksek, hem coğrafi açıdan bölgeye bir yarar sağlayacak ama aynı zamanda da adanın coğrafi yapısına uygun bir şekilde katma değeri yüksek ürünler elde etmek. Bu fidanlarla beraber erozyonu etkilemek, hani önüne geçmek, aynı zamanda da sosyal bir yapı. Çünkü adalarda yerleşik bir düzene geçilmesi, burada yaşayan halkı buraya bağlamak ve bunların da gelir düzeyini arttırmak için yapılmış birçok bunun sosyal, ekonomik, tarımsal açıdan birçok yansımalarını yaşayacağız. Ben bereketli olmasını istiyorum, hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah birlikte güzel projelere imza atmak ümidiyle diyorum. Hayırlı, bereketli olsun.
Bunlar sakız. Havayı daldırmaya dal üzerinde bilezik çıkarılıyor kabuktan.
Özlem Hanım.
İyice soyuluyor. Toprakla sarılıyor. Yaklaşık 2-3 ay sonra o bölgeden dal üzerinde köklenmeye başlıyor.
Ben değil galiba başka.
Ağaç devam ediyor hayatına.
Özlem dalda var. Evet. Bu fidanlar size ait.
Sayın Kaymakamım, takdim edelim isterseniz.
Şey mi? Karadır.
Şu tarafa gelsin. Tablo var ya burada. Sayın Kaymakamım şöyle şey yapsak.
Evet Sayın Müdürüm, Sayın Kaymakam, değerli üreticiler. Geçen yıllardan aslında birçoğumuzun tecrübesi var ama ilk özellikle bakım işi dikimle birlikte başlıyor. Dikerken doğru dikmemiz lazım. Onunla ilgili çok kısa dikim budamasını ne şekilde yapacağız, dikimde nelere dikkat edeceğiz bahsedeceğim. Gelecek dönemde de yine devam eden bakımlarıyla ilgili eğitimleri planlarız. Üreticilerimize zaten ilçe müdürlüğümüzdeki arkadaşlar sık sık görüşüp yerinde bilgilendirme yapıyorlar. Dikim anında iki şekilde budama var. Bir kök budaması ve üst budaması şeklinde. Kök budamasında söküm anında yaralanmış olan köklerin yaralı yerlerinden çıkaracağız ve o şekilde dikildiği yerde kolay bir şekilde su alabilmesi için şurada ciddi bir şey oluşmuş, dikim söküm anında bir yara, onu da almamız lazım. Şu şekilde kökleri budadıktan sonra eğer aşı noktası üzerinde tırnak kalmışsa onu alabiliriz. Şu şekilde. Dikim anında yaklaşık 60 santimetrelik dikim çukurunu açacağız. Dikerken dikkat edeceğim en önemli husus aşı noktasının toprağın üzerinde kalması. Şu şekilde aşı noktaları çok belirgin zaten. Aşı noktası toprağın 3-4 santimetre üzerinde kalacak şekilde yapacağız. Dikim anında eğer herhangi bir varsa elimizde yanmış ahır gübresi veya leonardit tarzında bir gübre, bunu toprakla karıştırarak kök bölgesine vermemiz lazım. Direkt kökün olduğu noktaya leonardit de olsa, organik yanmış ahır gübresi dahi olsa bunu direkt kökün içerisine temas etmemesi lazım. Yakma yapar ve kurumalara neden olur. Yaklaşık 3-4 kilogramlık yanmış ahır gübresini üst toprakla beraber karıştırıp fidan çukuruna atıp iyice sıkıştırıp ve hemen sonrasında can suyu vermemiz lazım. Yine ilk dikim anında adanın hakim rüzgarı, Poyraz rüzgarı arazimize göre şu aşı noktasından çıkan sürgün arka kısmından Poyraz rüzgarını alacak şekilde dikmemiz lazım. Ve yaklaşık toprak seviyesinden 60-80 santimetre üzerinden canlı bir göz üzerinden Tepe kesimini yaparak dikmek lazım. Ondan sonra da kökün oynamaması için mutlaka dikim yaptığımız fidanın 30 santim civarında çevresine hakim rüzgar yönünde bir tane heyrek dikip 8 şeklinde bunu bağlamamız lazım ve mutlaka can suyu vermemiz lazım ki fidanımız yerine adapte olsun, kuvvetli bir şekilde büyüyebilsin. Büyük yer olan yerlerde dutlarda burayı istutla kapatabiliriz. Su bazlı boyalarla da kapatabiliriz. İlk yıl yine hava durumuna göre Haziran'dan itibaren dönem dönem sulamasına ve diğer bakımlarına devam edeceğiz. Gelecek yıldan itibaren de artık şekil budaması şeklinde fidanlarımız devam edecek. Bunları eğer bugün hemen dikemiyor isek şu aldığımız demetleri şöyle bir 30-40 santimlik çukurlar oluşturup mutlaka oralara hendekleyip üzerine toprakla kapatalım. Toprak çok kuru, nemsizse mutlaka su döküp o toprağı nemli hale getirelim ki kök kısmından su kaybedip daha sonra diktiğimizde kuruma yapmasın. Yine müdürüm bugün damla sakızlarında özellikle hiç vakit kaybetmeden
Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Poyraz nereden vuracak iyi anlayamadım.
Poyraz şu sırt kısma vuracak.
Bildiğimin tersi oldu.
Yani şöyle dikersek Poyraz'la beraber bu açılır.
O taraftan. Ha, o nedenle tamam, tamam.
O yüzden Poyraz bu kısımdan vuracak yani ilk büyümesi için.
O da. Teşekkür ederim. Kusura bakmayın. Okey.
Peki geçen yıl diktiğimiz almıştık yine karadutları. Bu yıl budamasını nasıl yapmalıyız onların? Hani tepesinden alacak mıyız?
Yani onlar şu an dallanmıştır büyük ihtimalle.
Evet, dallandı bayağı.
Ortada bir tane lider dal, yanında da 3-4 tane yan dal farklı yönlere bakacak şekilde bırakıp uçlarından keseceğiz ki büyüme devam etsin.
Evet. Evet. Yani bunlarda böyle yana yatma gibi olay yok değil mi? Zeytin dalında mesela yukarı çıkanı alıyoruz. Dutlarda nasıl olacak? Yayılma şekli nasıl ayarlamalıyız onu?
Yani şu üstte bıraktığımız gözden bir tane büyük ihtimalle lider dal oluşmuştur.
Evet.
O lider dalı onun yanında da bırakacağız.
Alacağız oradan. Evet.
Onun yanında da farklı yönlere bakan 3-4 tane yan dal oluşturacağız.
Evet. Yani yana gitmesi daha sağlıklı.
Şöyle 45 derece açıyla yan dallar oluşacak. Farklı yönlere bakan dallar oluşacak.
Evet, evet. Tamam.
3-4 tane dudun gelişmesine göre, ilk yıl gelişimine göre. Bir de ortada bir tane lider dalımız olacak.
Evet, evet. Ortadaki dalı mutlaka alacağız.
Onun da tepesini keseceğiz.
Onu anladım.
Dipten almayacağız.
Tepesini alacağız. Tamam.
Aha.
Tamam.
Yine yani bir yerinde
Teşekkür ederim.
Bir de budama kursu için geliriz biz
uygulamayla aslında arkadaşlar
Evet, çok iyi olur.
tekrar size.
hani burada teknik elemanlar aynen yerinde gösterirlerse çok da kafanıza da yatacaktır.
Çok iyi olur. Evet, o kursu da istiyoruz. Bu arada söylemiş olalım. Evet. Evet, çok iyi olur.
Sayın Müdürüm, bir şey arz etmek istiyorum. Kurs dediniz de eğer kaymakamım da uygun görürse bizim burada sulama sorunumuz var. İnsanlar sulamayı bilmiyor. En kısa zamanda bu sulamayla ilgili kurs düzenlemenizi istiyorum.
Seve seve.
Yani
Şimdi damla sakızlarımız her daim yeşil olan bitkiler. O yüzden suyunu kaybetmemesi lazım. Yaz döneminde havai köklendirme şeklinde ana gövdedeyken şurada bir kabuk dokusu açıldı. İçerisinde Leonardo torf konuldu. Şurada kökler oluşturuldu ve 2 gün önce bunlar ana bitkiden ayrıldı. Bunlar ana bitkiden ayrılıncaya kadar ana bitkiden su almaya devam ediyordu. O yüzden biz bunları artık bugün hiç vakit kaybetmeden öncelikle toprakla buluşturmamız lazım. Yine çukurlarımız hazırsa aynı şekilde toprak açtığımız çukura üst gövde dik gelecek şekilde yerleştirip şunda aşı noktası olmadığı için şu folyoların üzerindeki bir noktaya kadar yaklaşık bir karışlık kısmını toprağa gömebiliriz. Yine aynı diktiğimiz gibi varsa elimize yanmış ahır gübresi, Leonardo toprakla karıştırıp şu alüminyum folyoyu açıp etrafını doldurup iyice sıkıştırıp ve can suyu vermemiz lazım ve bunları hani vakit kaybetmeden dikmemiz lazım ki fire vermeyelim. Çünkü bunlar artık çok hassas bir dönemde. Dikemeyeceksek eğer bunlar evimizde küçük saksılar varsa hemen saksıları alıp oralarda birazcık geliştirip daha sonra mümkün olduğunca kök bölgesini dağıtmadan asıl yerlerine almamız lazım. Ondan sonra zaten yaz döneminde çok fazla su ihtiyacı olmayacak. İlkbahar dönemindeki yağışlardan faydalanacaktır. Ama ara ara çok kritik kurak geçecek olursa, sulama imkanı olursa da gelişimleri daha güzel olacaktır.
Müdürüm, bir soru sormak istiyorum. Aralığını ne kadar dikelim?
Damla sakızlarını mı? Yani bir 4-5 metre civarı dikebilirsiniz damla sakızlarını. Siz kaça göre hesap yapmıştınız şeyde? 4'e 5 değil mi? Yani 4 metre sıra üzeri 5 metre sıra arası gibi hesaplayıp dikebilirsiniz. Zaten demo amaçlı yapıyoruz.